Tadic 1-0. Zaha 1-1. Şampiyonlar Ligi finalinde heyecan yüksek. Vurdu gol Batshuayi. Bakan bu Livakovic olmadı 2-2. Mihai Zayt. Mihai Zayt gol. Üçüncü golü de attı. Kaçırmadı hiç Fenerbahçe. Vurdu. Gol. 3-3. Fred. Fred. Gol. Ndombele. Ndombele. Szymanski. Szymanski kurtardı. Biz de kurtardık. Haydi Ferdi. Haydi Ferdi. Haydi Ferdi. Ferdi. Attı golü. Kıran kırana nefes nefese geçen bir karşılaşma. Angelino. Angelino vurdu, kurtardı. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi şampiyonu Livakovic 5. penaltıyı kurtararak tarihi bir zafer imza atıyor Fenerbahçe. Büyük bir mutluluk yaşıyor. Şampiyonlar Ligi finalinde Fenerbahçe penaltılarla Galatasaray'ı uzun yıllar unutulmayacak bir galibiyet alıyor. Son kaçırılan penaltı Livakovic çok iyi çıkarttı. Sevinç görüntüye yansıyor. Fenerbahçe taraftarı tarihinde ilk defa çok büyük bir başarıya imza atıyor. Becao Galatasaray'da bu aşamaya gelinceye kadar büyük mücadele örneği gösterdiler. Uzatma dakikalarına kadar harika bir maç ortaya koydu her iki takım da. Penaltılarda tabii ki de kazanan bir takım olacaktı. O da Fenerbahçe oldu. Her iki takıma da Türk futbolu adına gurur gecelerinden birisini yaşattıkları için teşekkür ediyoruz. Kaptan Tadic kupayı kaldırmak için seremoniye geliyor. Tarihi bir anlardan birisi. Şampiyonlar Ligi kupası orada. Düzeltiyorum, Batshuayi, Kaptan Batshuayi kupayı kaldıracak. Ve flaşlar patlasın. Şampiyon Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi'nin ikonik müzikleriyle, müziğiyle beraber kupayı kaldırıyor Fenerbahçe.
Tarihi bir başarı hem Türk futbolu açısından hem Fenerbahçe'nin tarihi açısından altın bir gece, altın bir sayfa. Batshuayi kupayı kimselere vermiyor. Tebrikler çocuklar.